Arabesk müziğin sevilen isimlerinden Güllü'nün hayatını kaybettiği haberi sosyal medyayı yasa boğdu. Ölüm haberini sanatçının oğlu Tuğberk Yavuz duyurdu. Sosyal medyada yayılan intihar iddialarına ise oğlu açıklık getirerek, "Bu haberler asılsızdır, annemi gece yaşanan elim bir kaza sonucu kaybettik" dedi. Arabesk müziğin güçlü seslerinden Güllü, doksanlı yıllarda çıkardığı Sabah Olmadan, Değmezmiş Sana ve Kopamam Senden gibi parçalarla milyonların gönlünde taht kurmuştu. Ancak ünlü sanatçıdan bu sabah gelen acı haber hayranlarını derinden sarstı. Uzun süredir Yalova Çınarcık'ta yaşayan Güllü, gece saat üç sularında kızı ve bir arkadaşıyla altıncı kattaki evinin balkonunda otururken fenalaşıp aşağı düştü. Ünlü sanatçının olay yerinde yaşamını yitirdiği bildirildi. Sanatçının ani vefatı sanat dünyasında ve sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Sanatçının ölüm haberini oğlu Tuğberk Yavuz sosyal medya hesabından duyurdu. Oğlu açıklamasında, sosyal medyada yayılan intihar haberleri asılsızdır. Annemi gece yaşanan elim bir kaza sonucu kaybettik. Cenaze ile ilgili gelişmeleri paylaşacağım. Başımız sağ olsun ifadelerini kullandı.
Üzücü bir haber paylaşmak üzere bu mesajı yayınlıyorum. Annem, değerli sanatçı Güllü'yü bu gece yaşanan elim bir kaza sonucu kaybetmiş bulunmaktayız. Sosyal medyada yayınlanan intihar haberleri asılsızdır. Cenaze ile ilgili gelişmeleri bu Instagram sayfasından paylaşacağım. Başımız sağ olsun.